Bir önceki dualarla başladığımız videoyu unutun. Yani bırakın bir kenara onu. Allah seni, bir şey de diyemiyorum. Topluluk kuralları var. Abi bazen şeyi düşünüyorum, tamam mı artık? Böyle şimdi videoyu attım. Atmamdan on beş dakika sonra, hatta atma on beş dakika da değil. Yani bir dakika sonra ekrana bir baktım. Benimle T Ş K geçer gibi piyasa düşmeye başladı. Ama sonrasında tabii ki de yavaş yavaş toparlanmalar başladı. Ama bir şeyim var, anladınız mı artık arkadaşlar? Artık balina cüzdanlarının beni takip ettiğini falan düşünüyorum. Market maker beni mi takip ediyor? Ben anlamıyorum. Ben video attığımda tamamen ter- yani eylem cülcül oldu geçtik artık arkadaşlar. Bu anlaşılamayan bir şey, anladınız mı? Yani bunu tarif edilemez. Piyasa düzelecek. Bak bu konuyla alakalı bir şeyim yok ama ben videoyu attıktan sonra ortada teknik ve temelde herhangi bir şey yokken bunun gelmesi, bunun yaşanması diyebileceğimiz bir şey yok yani. Bak tarif edemiyorum, anladınız mı? Yani bunu, bunu söyleyip hakaretli olarak söyleyeceğim. Bu sefer topluluk kuralları yine devreye girecek. O topluluk kurallarında. Yani bir böyle şerefsizlik konusunda bunun farklı bir şeyini paylaştım Twitter'da. Ölçülür bak, Bitcoin gerçekten L G B T'li arkadaşlar. Yani bu net. Yani bu bunun bir kaçarı yok. Ethereum ondan daha büyük L G B T'li. E bakın bunu net olarak söylüyorum size. Hayır, market maker hadi beni takip etti diyelim. Oğlum ben kimim ki beni market maker takip etsin yani cüzdanı? Diyorum hani adam yerine mi? Adam değiliz yani. Anlatım, burası anlaşılamıyor arkadaşlar. Yani bunu size tarif edebileceğim bir durum değil. Çok farklı bir yapı. Şu an gerçekten kurumsalların elinde farklı bir şey olduk. Bunu tarif edemem yani siz arkadaşlar. Yani bu olayın artık son bir long patlatma olayı olduğunu düşünüyorum. Yani long pozisyonların çoğunu patlattı. Yani market maker gibi düşünmeye çalışıyorum. Market maker değilim ama onun gibi düşünmeye çalışıyorum. Ulan bu insanlar nasıl olsa long diyecek. Ulan hadi bir de şuradan patlatalım diye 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 zurnayı elimize verdiler, öttürüyorlar arkadaşlar. Yani zurna ne olduğunu biliyorsunuz. O zurnayı biz öttürüyoruz şu an yani. Kaçarımız yok. Bir şey demiyorum artık. Yani bu, bu, bu büyük bir sistemdi. Net olarak söylüyorum.